Amerika Birleşik Devletleri FDA onaylı 60 ülkede 52 dilde 13 milyondan fazla uygulanan ve 400'ü aşkın araştırmada kullanılan CNS Vital Signs artık Türkiye'de. CNS Vital Signs normu yaşları 8 ile 89 arasında değişen bireylerden oluşan bir örneklemle belirlenmiştir. Test, katılımcının kendi kendine yapacağı şekilde tasarlanmıştır. Ancak küçük çocukların ve yaşlıların talimatları anladıklarından emin olmak için yanlarında bir sorumlu bulunması gerekebilir. CNS Vital Signs, ideal koşullarda en az bölünmeyle sessiz bir ortamda uygulanmalıdır. Ayrı bir test odası olması tercih edilir ancak zorunlu değildir. Testin çözüleceği ortamda dikkat dağıtıcı herhangi bir şeyin olmaması, varsa da en aza indirgenmesi önemlidir. Teste başlamadan önce 45 dakika veya daha fazla ekran başında oturmanız gerektiğini bilerek zamanınızı planlayın. Bilgisayar veya klavyeye uygun ve rahat ulaşabilecek şekilde konumlanın. Ekranınız kolayca görülebilir ve ideal parlaklıkta olmalıdır. Teste başladıktan sonra size verilen önergeleri takip edin ve bilgilendirme metinlerini okumadan geçmeyin. Bazı testlerin sizden ne istediğini daha iyi anlayabilmek için başlamadan önce gelen araştırma kısımlarını es geçmeyin. Uygulamaya başlamadan önce hala cevap bulamadığınız sorular varsa veya uygulama sayfasına giriş yapmakta sorun yaşıyorsanız, uygulayıcınızla iletişime geçebilirsiniz. Artık başlamak için hazırsanız iyi şanslar dileriz. CNS Vital Signs Türkiye.